Hatta Sultanül Evliya Bayezid Bestami Hazretlerinin Menakıb kitabında şöyle bir hikaye de naklediliyor. Nil kenarından geçiyormuş Bayezid Bestami Hazretleri. Çocuklar da orada oynuyormuş. Irmak kenarında. Çamurdan da bir şeyler yapmışlar böyle. Sormuş çocuklara selam verdikten sonra. Selamun aleyküm dedikten sonra çocuklara da selam vermek sünnet. Onları alıştırmak, teşvik etmek, Allah'ın selamını ağızlarına aldırmak, bu da sünnet. Ne yapıyorsunuz burada demiş. Hazreti Muhammed'i evlendiriyoruz demişler.
Allahümme salli.
Bu Hazreti Ayşe validemiz demişler. Bu Hazreti Muhammed çamurdan bir şeyler yapmışlar. Çocuklar siz ne yapıyorsunuz böyle demiş. Asasıyla o yaptıkları bibloları dereye atmış. Biraz yoluna devam ettikten sonra kendisine böyle bir gaflet gelmiş. Biraz istirahat etme ihtiyacı duymuş. Bir kaya dibinde istirahat ederken Hazreti Muhammed çıka gelmiş.
Allahu Ekber.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Sen demiş niye benim düğünümü bozdun? Bu düğünü tamamlamadıktan sonra senden razı olmam demiş. Telaşlanmış
Oo.
ve gerisi geriye çocukların yanına gelin bakalım <laughs> çocuklar demiş, şu düğünü tamamlayalım. Onlar da o işe iştirak etmek suretiyle düğünü yapmışlar. Yani bu biblolar çocuklar için de pek sakıncalı görülmemiş.